Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya Rical Gayb. Zaman dinin garip olduğu zamandır. Bu zamanda talibe az bir gayretle önceki zamanlardaki çetin mücadelelerle elde edilen sevaptan daha çok büyük sevap vardır. Çünkü din gariptir. Garip zamanda dine sahip çıkana Allahu Zülcelal daha çok sevap ihsan eder. Müslümanın hayali bile hayatı veren Allahu Teala'nın ve Resulünün hayatı üzere olmalıdır. Müslüman her hareketinde, her şeyinde mutlaka Allahu Teala'nın rızasını gözetmelidir. Eğer Allahu Teala'nın rızasını gözetirse Allah da ona ummadığı yerden bir çıkış kapısı ihsan eder. Allahu Teala'ya tam tevekkül etseydiniz sabah aç gidip akşam tok dönen kuşlar gibi rızaya kavuşurdunuz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ey zakirler! Ey mürşit olmadan mürşitlik yapan ihvaninin, elindeki soğanı altına çeviremiyorsan derhal bir kamil mürşide intisap et. Sen hem kendinin hem de beraberinde olanların kurtuluşuna sebep olasın. Allah bizden kendisine kulluk yapmamızı istiyor. Kulluk bilincine varan Müslüman, kulluğun ne olduğunu idrak eder. Hiç kimse kendisi için gizlenen müjde ve mutluluğu bilemez. De ki, ey mülkün sahibi olan Allah'ım, sen mülkü dilediğine verir, dilediğinden çekip alırsın. Dilediğini